Evet, günleri icat etmeye çalışmışlar. Bugüne de Dünya Piknik Günü demişler. Evet, piknik günü için gün ilan etmeye gerek yoktur. Yakınlarınızla, çocuklarınızla, eşinizle birlikte evet güzel bir piknik havası içerisinde gününüzü geçirebilirsiniz. Ama o pikniklerde biliyorsunuz ki her türlü yemek kurallarımız alt üst edilerekten rafa kaldırılmaktadır. Onun için evet şunu yiyin veya bunu yemeyin demeyeceğim size ama lütfen o piknik sonrası en az 3 gününüzü sebze ile geçirerekten bağırsaklarınızın dinlenmesine yardımcı olun. Ve o şekilde geçirdiğiniz güzel bir hava veyahut da psikolojik olaraktan rahatladığınız bir günün sonunda lütfen o bağırsaklarınıza biraz düzen vermek için, çeki düzen vermek için bir papatya çayını demleyip ve bir tane probiyotik bir destek almayı unutmayın. Çünkü bunlar bağırsağınıza bir nebze olsun bir çeki düzen vererekten belki de yaptığınız hataları telafi etmenize yardımcı olacaktır.